Mavi Ay mı kasırga mı diye anket yapmıştım. Sonuçlara bakın.
İyi de %40 gözüküyoruz.
%20 ile başlamıştık. Yıllardır bütün okula çektirdiklerimizi düşünürsek buna da şükür yani.
Yok ya, bence fena değil. Yani kötü yükselmemişiz. Hesaplamalarıma göre böyle gidersek yarına kadar %80'i bulmuş oluruz.
O zaman 80, 90, 100.
Ne oluyor? He? Yarınki karşılaşmayı kazandınız bakıyorum. Seviniyorsunuz. Kürsüye de çıkmışsın. Birinci mi oldun?
Kazandık sayılır hocam.
Bak ya, özgüven desen var.
Hocam Mavi Ay'a iyilik yaparak kötülük yaptım.
Oo.
Dün olanları mutlaka dinlemeniz lazım. Bakın şimdi.
Hadi. Siz dinleyecek vaktim yok benim. Yarın hazırlanmamız lazım. Yine rezil olamam. Bundan sonra dedikodu değil, çalışma var. Gelin bende. Yaylarınızı alın. Bugün bir saat değil, 2 saat çalışacağız.
Ne?
Ne mi? 3 saat çalışacağız.
Ama...
Ne oldu? Sustunuz kaldınız değil mi? Yarın da böyle dut yemiş bülbüle dönmek istemiyorsanız Mavi'nin öğrendiği bütün hareketleri siz de öğreneceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben yapacağım. İyi izleyin, öğrenin. Sonra siz yapacaksınız. Normalde böyle duruyorduk değil mi? Şimdi öyle durmuyoruz. Hedefe sırtımızı döndük. Sırtımızı döndükten sonra kendimizi döndürüp çekiyoruz. Bak gördün mü? Şimdi siz yapın bakayım. Olduğunuz yerde bir gösterin bana. Arkanızda hedef var. Dön. Evet. Dengeli dur ha. Düzgün dur. Çek. Evet oğlum ne yapıyorsun? Yapma çocuğum yapma. Oğlum ne yapıyorsun? Ya nasıl beceriksizsiniz ya?
Ya
Ay ver kalk.
Biz nasıl yeneceğiz İskender'i? 4 saat çalışacağız. Ne oldu? Dengede duramıyorsun tabii değil mi? O senin bindiğin alete benzemez bu. Dik dur dik. Evet. Siz ikiniz şimdi. Çek. Bırak. Güzel. Aferin teker çocuk. Sen de iyisin ha. Çok bilmiş. O çalıştığın hareketi göster bakayım. İyice çek onu. İyice, iyice, iyice çekebiliyorsan çek. Evet. Bırak.
Hocam. Daha ne kadar böyle duracağım?
İyi gel. Bakalım devrilmeden atmayı öğrendin mi? Hiç ihtimal vermiyorum ama bakayım olacak mı? At. Neyse buna da şükür. 2 dakika dinlenelim hadi.
Hocam, dedikodu zamanı mı?
Ha. İçinde yeterince tuzak, entrika ve kötülük varsa olur. Anlat.
Hocam biz var ya biz.
Ha.
Dün mavi tavukları gizli odalarına kilitledik.
O çok heveslendikleri nikaha da ucu ucuna yetişmişler. Bir de okul kıyafetleriyle çok banal.
Sonuçta yetiştiler. Nikah engel olamadınız. Evlendir işte.
Ha? Nasıl yani hocam?
Onlar bizim rakibimiz. Niye mutlu oluyorlar? Onların biraz morallerinin bozulması lazım.
Hocam moralleri bozuk ki zaten. Onlardan iki kişi hasta. Hem belki yarın gelemezler. Ayrıca zaten siz merak etmeyin. Bizimle karşılaştıktan sonra onların moral 0, 0, 0.
Ayrıca hocam şu an okulda en sevilen takım biziz.
Kimse bizden şüphelenmiyor. Dikkat çekmemek için İskender'in doğum gününü bile kutladık. Ay vallahi bizden korkulur ya.
Pastayı da ben yaptırdım. En sevdiğimden. Çikolata, muz, kestane, krokan, fındık, fıstık, kabak çekirdeği, çilek, cips, gofret ve patlayan şekerli.
Güzel. Aferin işte benim öğrencilerim. Sonuçta yakalanan kötülük kötülük değildir. Karda yürüyeceksiniz, iz bırakmayacaksınız. Ceza almamamız lazım, tamam mı?
Tamam.
Aferin.